Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ejderha Nasıl Eğitilsin'in oyunu çıkmış. Onu oynayacağız. Yani belki biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur. Ben yine söyleyeyim. Bunun filmi çıkacak. Zaten 3 tane filmi çıktı animasyon halinde ama ilk filminin yeniden tasarlayacaklar. Gerçek oyuncular oynayarak ve bunu da reklamını yapmak için Roblox'ta böyle bir oyun yapmışlar. O yüzden oynamak istedim. Zaten küçüklüğümden beri gerçekten seviyorum. Yani gerçekten hoşlandığım bir animasyon serisiydi ama bitti maalesef. Maalesef. Daha fazla bu tarz oyun çekmemi isterseniz kanala abone olup like atabilirsiniz ve yorumlara da ne tarz oyunlar oynamamı isterseniz yazabilirsiniz. Öyleyse başlayalım. Şu anda dişsizi evcilleştirmemiz lazım ve elimizde bile değil ya, havada tutuyoruz. Balık kovası tutuyoruz ve ben aslında bu bir tık bir bak deneyeceğim. Tamam mı? Yani ne olacağını bilmiyorum. Şu yüzeyleri görüyorsunuz değil mi? Düz değil, bir şey değil. Oyunu doğasına göre yapmışlar ama yok yani buradan çıkabiliyorsunuz. Oyun bak yapılabilir diye düşünüyorum. Umarım doğru düşünüyorumdur. Çünkü en azından bir videoda gösterebileceğim bir an olur. Ve gidebiliyor muyuz? Lan kaldık. Kaldık. Sanırım gerçekten dişsizi beslememiz lazım. Öyleyse gidelim bakalım. Ya dediğim gibi oyun güzel yani, oyun kaliteli. Bir şuna bakın isterseniz. Bir de şuna bakın. Yani gözle görülebilir bir tık bir fark var. Öyleyse dişsizi besleyelim. Oyunu daha önce hiç oynamadım. Zaten oyunu başladığınızda sakin ol dişsiz, kaçıyorum ben senden. Sen bana niye geliyorsun? Ha, sevgisini kazanacağım bu şekilde. Ha, olduğumuz yerde durarak sevgisini şey yapacağız. Tamam. Ha, oh, tamam, besledik. Oy, havalıyız bu arada. Ha, bu sahne ilk baştaki sahne. Oo, interaktif. Oo, yeah. Tamam. Burayı terk et diyor. Bu arada oyun size beleş eşya verebiliyormuş. Yani nasıl oluyor bilmiyorum ama abi biz bu arada gidiyoruz böyle. Aşırı aşırı gidiyoruz. Burası neresi? Aa, oo, geberdik. Burası sıkıntıymış, sıkıntıymış. Benim seviyem kaç ya? Benim seviyem 1'miş. Hıçkıdıkla kırmızı ölüm hakkında konuş. Kızıl ölüm, kırmızı ölüm. Hıçkıdık, ne yaptılar sana? Roblox karakterini dönüştürdüler seni. Millet, ciddi bir problemimiz var. Sorun ne adamım? Her şeyi yok etmek için yaklaşan kızıl ölüm adlı koca bir canavar var. Ya 3 tane hedefi vurup dağın üstünden uçarsam? Ne alaka? Mükemmel. Görevi tamamladığında geri gel ve beni gör. İş üstündeyim dostum. Da ne alaka yani? Nerede peki? 3 tane hedef vur. Tamam. Ve saldırabilir miyiz? Dişsiz. Aha, tamam. Tamam. İkinciyi de vurduk. Sal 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 sal. Of, tamam. O acaba ne kadar yukarı çıkabiliriz? Oo, bayağı harita küçük. <laughs> Yani yeni olduğu için sanırım ama. Pot. Beklediğim gibi bir etki yaratmadı ya. En azından bir şey, su saçılma efekti olabilirdi. Hıçkıdık'a geri dön. Hıçkıdık neredesin? Şimdi egzersiz için hazırsın. Her adada uç. Hedefleri yok et ve ejderhaları serbest bırak. Onlara kızıl ölüm mücadelesi için ihtiyacın olacak. Yardım edebildiğime sevindim adamım. Bunu serbest bırak. Serbest bıraktık. Rusam Knuckles. Bunun da bir adı vardı, unuttum ya. Dişsiz ve hıçkıdık dışındakileri çok hatırlamıyorum. Peki şimdi bunları mı geberterek yapacağız? F O balık tutmayacaktın. Hayır, dişsiz. Uç uç. Hemen balığı alalım. Bayağı tecrübe kastım hem bununla hem de diğer ejderhamla. Oo, ne oldu? O buradan görüyor musun cidden? Şimdiki hedefimiz şu adayı fethetmek. Ya nasıl fethedeceğiz bilmiyorum. Hani ikinci seviye biraz daha zorlu. Hepsini yenmemize gerek var mı acaba? Ve ben bunu nasıl şey yapacağım? Ejderhayı ikinci adayı yenmek için illa şey mi lazım? Tüm bunları mı yok etmek lazım? Uğraştırıcı ya. Tamam, şimdi seni yok edebilirim. Oo, canın çok az senin. Artık bayağı kolay geliyor yani arkadaşlar. Ha, transform diyebiliyoruz, onu göstereyim. Yani oyundaki sonuçta bayağı bir şey göstermem lazım. Herhalde Türkiye'de ilk çeken kişi benim bu videoyu. Ama ilk atan kişi olup olmayacağımı gerçekten bilmiyorum. Çünkü editlemek videolarımı bildiğiniz gibi, belki de bilmediğiniz gibi gerçekten zaman alıyor. O yüzden kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Bayağı teşvik edici bir motivasyon kaynağı oluyor. Yani şimdi ben seni kurtarabiliyor muyum? Ben seni kurtaramıyorum. Ben tüm bu şeylerle vs atmam gerekiyor ya. Hadi bakalım. This is saldır. Şeyi göstereyim o zaman. Transform deyince ben bunun ne olduğunu anlamadım. Bir bakıyorsun dişsiz oluyorsun falan. Bayağı değişik yani. Oo, artık lifanto yok. Artık dişsiz lifanto var. Oh yeah. Ben bunu çok da şey yapmadım. Tercih etmedim. Hani gerçekten güzel gözüküyor da. Yani bir tarzımız olsun. Lifanto dişsizi sürüyor diye. Bu ikinci ada değil mi? Evet, ikinci ada. Şimdi iki kişi var ya, koysa bize. Ha, evet, iki kişi <laughs> koysa bize koyuyorlar. Yan. Aha, şu ölümcül Nether'ı. Gerçi bunu zaten biliyorsunuzdur. Belki film izleyenler biliyordur. Astrid'in ejderhasıydı. Oo, yine bug'lar bug'lar bug'lar. Ciddi misin? 10. seviye mi? Bu biraz zor ya. Çünkü ben ejderha sürücüsü seviyesini 5 yapmak için biraz gerçekten uğraştım yani. 4'ten 5'e çıkmak için. Ben bu videoda yapamam sanırım. Ve arkadaşlar bir şey daha deneyeceğim. En yukarı çıkacağım. En yukarı. En yukarı. Hani çıkabildiğim kadar yukarı çıkmaya çalışacağım. Zaten bu dişsiz. O ne oldu? Ya hemen vuruyorlar ya. Dişsiz zaten en hızlı olduğu için onunla deneyeceğim. Evet, yaralısın biliyorum. Hurt yazıyor. Yani tamam, canımıza doldurup en yükseğe çıkmaya çalışacağım. Çıkabildiğim kadar. Hatta filmdeki bir şey sahnesini yapabilirim. İkinci filmde miydi? Tam hatırlamıyorum. En üstten aşağı düşüyordu ama sonunda şeyi yakalıyordu. Dişsiz yakalıyordu. Hıçkıdık. Yani bir şeyler yapmaya çalışacağım yani. Acaba bir şey yapacak mı? Onu da merak ediyorum. Hani ooo. Aa, <laughs> sınırı görebiliyorsun. Bulutlu olsa bile görebiliyorsun. Aa, bulutların üstüne çıktık. Aa, yok. Ha, durdu zannettim de aynen sınırlar maalesef bu kadar. Biz tam ortasını yapamamışız. Evet aynen tam ortasını yapamamışız. Sınır yok ya. Ay, sınır nasıl koymazsın? Ve yemeğin gökyüzüne doğru gidiyoruz ha. Peki ya şey yapamayacağız büyük ihtimalle. O yüzden şunu diyeyim. Oo, yalan yok bu arada, güzel yani. Şimdi şey yapabilir miyiz? Haritanın dışına çıkabilir miyiz? Oo, flight'tan 10 mu aldım? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne yapıyorum ve ben neden puanım artıyor? Aa, ne oldu? Ne oldu ya? Çok havada kaldık diye mi öyle oldu? Ne oldu dayı? Ben bir sanırım bug yaptım ya. Ha yok. Aa tamam, çıkamıyoruz. Güzel yapmışlar. Tamam, bunu güzel yapmışlar. Yalan yok. Ben de niye düşüyoruz <laughs> dedim. O bayağı saçmaydı. Gösteremiyorum ama aynen gidilmiyor. Hatta şu an space'e basacağım. İleri gidiyorum. Ve evet gidilmiyor. Bu kadar. Ay, harita. Şey de deneyelim. Ölümcül nedir? Nedir? Nader. Nader. Nader de çok şey ya. İsmi tam olmuyor. Mesela gece Öfkesi falan oluyor da. Ne yapalım? Şöyle Deadly Nether'ı da deneyelim. Oo, hello. Ha bu kendi kafasına göre takılıyor, tamam. Oo, bunu da güzel yapmışlar. Yalan yok. Bunun hatta bende oyuncağı vardı. Nasıl olduğunu biliyorum ama McDonald's'tan almışız bir defasında. Belki şu anda fotoğrafını koymuşumdur. Yani ama tam emin olamıyorum. Şu an aklıma geldi bunu söylemek. O yüzden bir bakarım. Bir bakarım etrafta eğer bulursam. Oo, bunu almışım. Keşke şeyleri de alsaydım da. Ne bileyim dişsiz falan olsa. Belki de dişsiz yoktu o zaman. Tam emin olamıyorum. Çünkü aldığımı bile hatırlamıyorum. Bunun şeyi böyle. Gerçi tüm hepsinin özelliği aynı ya. Bu ateş püskürtüyor ağzından ki mantıklı olarak. Ama yani ikinci yetenekleri hep aynı. O yüzden biraz sıkıcı. Bir tık sıkıcı. Oo, hızlanalım. Oy. Ama hızı güzel ya. Hızı gerçekten güzel. Oyunu yapmışlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Yani 5. seviye olduk ve oyun bu tarz bir şeydi. Daha fazla bu tarz video için kanala abone olup like atabilirsiniz ve hangi oyunu oynamamı isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.